Merhaba arkadaşlar ve trigonometri yeni nesilden sonra istediğiniz, çok istediğiniz diğer konuya geldik. Polinomlarda yeni nesil tamamladık. Güzel sorular hazırladık. P D F'lerini yine aşağıya koydum. Oradan P D F'lerini indir. Bizimle birlikte polinomların diğer videolarını bitirdiysen çok bir sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Şöyle polinomu güzel bir şekilde yeni nesilleriyle oturtalım. Tamam. Hemen başlayalım. Evet. Diyor ki Montessori soyut matematiksel akıl yürütmeyi şekildeki görüldüğü gibi somut cisimler kullanılarak öğretmeyi amaçlamış bir yöntemdir. Buna göre x küp artı altı x kare artı on iki x artı sekiz santimetre küp hacimli bir Montessori cisminin x artı iki santimetre küp hacimli bir Montessori cisminin oranı hangisidir? Şimdi arkadaşlar üstte aslında şekiller falan verilmiş ama sorunun mantığı çok basit. Diyor ki şu hacimli bir Montessori cisminin x artı iki bir cismine oranı sormuş. Yani resmen bunu buna böl demiş.
Evet, bir, bir bölge vermiş. Yani bu bölgeye kaç tane bundan yerleştireceğiz?
Aynen öyle.
Birbirine böleceğiz.
Bölelim o zaman. X küp artı altı x kare artı on iki x artı sekiz. Bak abi böl şunu x artı ikiye. X artı ikiye bölersek burayı x kare ile mi çarpacağız? X küp artı iki x kare. İşaretlerini değiştirip taraf tarafa toplayalım. Şunlar gitti. dört x kare artı on iki x geldi değil mi? Şimdi burayı e, dört ile çarpalım. dört x ile çarpalım. dört x ile çarparsak dört x kare artı sekiz x geldi. İşaretleri değiştir, taraf tarafa topla. Bunlar gitti. dört x artı sekiz geldi. Artı dört ile çarpalım. Bir önceki videoda polinomlarda bölmede anlatmıştık bunu.
dört x artı sekiz.
Aynı olması gerekiyor. dört ile çarparsak dört x artı sekiz, işaretlerini değiştir ve taraf tarafa aynen öyle.
sıfır.
Şimdi oranı x kare artı dört x artı dört.
Oranı dediği bölüm kısmı.
Aynen öyle. Bölüm kısmından bahsediyor bize. E bu da x artı ikinin parantez karesi, yani Adana'dır diyeceğiz. Anlaştık değil mi? Sadece bölme işlemi yaptık. Devam. Diyor ki bir zeytin tarlasındaki ağaç sayısı, her bir ağaçtaki dal sayısı ve her bir daldaki zeytin sayısı birbirine eşittir. Bu tarlada x tane zeytin ağacı vardır. Tarladaki zeytin sayısı, dal sayısı ve ağaç sayısının toplamı Px polinomudur. Buna göre Px polinomunun katsayılar toplamının derecesine oranı kaçtır? Şimdi soru karışık.
Önce bir polinomu oluşturmak lazım.
Aynen bir polinom oluşturmak lazım. Şimdi zeytin tarlasındaki ağaç sayısı. Mesela ben ağaca ne diyeyim? X diyeyim.
Evet.
Ağaç sayısı, dal sayısı ve zeytin sayısı birbirine eşit.
Eşit.
Doğru mu? Şimdi peki diyor ki zeytin sayısı, dal sayısı ve ağaç sayısının toplamı bir Px polinomu. Ağaç sayısı x. Dal sayısına bakalım. Şimdi her bir ağaçta x tane dal varsa, x tane ağaç varsa x çarpı x.
X çarpı x tane dal.
Yani bunu şöyle düşünebiliriz. dört ağaçta üç dal var. dört kere üçten toplamda on iki dal vardır diyebiliriz.
Evet.
Değil mi? Ee, zeytin sayısına bakalım.
Şimdi zeytin sayısı da bu kadar dalda her birinde x tane zeytin varsa x çarpı x çarpı x.
X çarpı x çarpı x.
Bunu aynı şekilde mesela dört ağaç var. Her ağaçta üç tane dal var. on iki tane dal oldu. Her dalda iki tane zeytin var. iki çarpı on ikiden yirmi dört tane olacak. Doğru mu?
Evet, zaten birbirine eşit verdiği için hepsine x, x dedik.
Aynen öyle. Hepsi birbirine eşit olduğu için. O zaman bunların toplamı şurası x küp, şurası x kare, şurası da x. Toplarsak abicim px polinomunu oluşturabiliriz. X küp artı x kare artı x diyeceğiz. Değil mi? Px polinomunun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı için x yerine aynen öyle.
X eşittir bir.
Hangi polinomun? Px'in. Getir yerine yaz. P biri soruyor adam aslında benden.
Hı hı.
Hemen x gördüğün yere bir yazarsam P bir eşittir. birin küpü bir artı bir artı bir.
üç.
üç. P bir değeri. E diyor ki katsayılar toplamının derecesine oranı. E bunun derecesi der Px.
üç.
E o da üç. Doğru mu? E oranını soruyor.
üç bölü üç.
üç bölü üçten birdir diyeceksin.
Evet.
Anlaştık değil mi? Devam edelim. Şekilde gösterilen dairenin alanı A birim kare, çevresi de B birimdir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş.
Hı hı.
Şimdi dairenin alanı A birim kareymiş. A'yı bulalım.
Pi r kare yani px kare.
A eşittir pi çarpı R'si x px kare. Bu alanı değil mi? B'ye bakalım. B de bunun çevresi.
Çevresi iki pi r x.
O da iki pi r'den R'si x iki pi x diyeceksin. Okey. Diyor ki A x'e bağlı bir polinom değildir.
X var.
Gayet de x'e bağlı bir polinom.
Evet.
Yanlış. B x'e bağlı birinci dereceden bir polinomdur. Evet, B x'e bağlı birinci dereceden bir polinomdur.
Doğru.
A artı B katsayılar toplamı üç pi olan bir e, pahalıdır.
X'e bağlı.
X'e bağlı bir polinomdur. Toplayalım şunları. Ax artı bx polinomu eşittir px kare artı iki px.
X kare artı iki pi x.
E şimdi katsayılar toplamı üç pi demiyor mu? O zaman x gördüğüm yere bir yazarsam şurası pi artı iki pi'den üç pi gelecek ve katsayılar toplamı da üç pi olacak.
Evet, katsayılar toplamı. üç pi.
Doğrudur. Hangileri kesinlikle doğrudur? iki ve üç kesinlikle doğrudur diyeceğiz.
Evet.
Kenarları A birim olan kare şeklindeki bir kartonun köşelerinden bir kenarı x birim olan dört adet özdeş kare kesilip atılıyor. Geriye kalan karton ile üstü açık kare prizma elde ediliyor. Elde edilen kare prizmanın hacmi x büyüktür sıfır değişkenine bağlı bir polinom ifadesidir.
Polinomunu oluşturabiliriz. Kenarlar şimdi x her birim kesilmiş.
Evet.
Bir kenarın tamamı da A birim.
Aynen öyle.
Şu orta kısmı yazabiliriz o zaman.
Şimdi bura x, bura x, o zaman burası a eksi iki x.
A eksi iki.
E şimdi bu bir kare şeklindeydi. O zaman burası da a eksi iki x.
Evet.
Diyor ki bak şura çok önemli. Geriye kalan karton üstü açık kare prizma elde ediliyor. Elde edilen kare prizmanın hacminin, şimdi bunun hacmini belirten ifade bir Px polinomu.
X bir.
Bunu şöyle düşün. Şunları atınca şöyle katladığımda bir kutu oluşacak.
Evet.
O zaman hacmi şöyle midir? Px polinomu eşittir
Taban alanı çarpı yükseklik.
Taban alanı a eksi iki x çarpı a eksi iki x.
A eksi iki x
Bunun karesi çarpı yükseklik.
karesi.
Yüksekliği de x birim çarpı x.
Evet.
Çünkü katladığın zaman yukarıya doğru x birimlik bir yükseklik oluşturur.
Kapattığımızda evet.
Doğru mu? Peki diyor ki Px artı bir polinomunun sabit terimi yirmi beştir. Şimdi sabit terim için x yerine kaç yazacağım?
sıfır.
sıfır. Yerine yazarsam P bir eşittir yirmi beş gelecek.
yirmi.
Değil mi? Hemen biri yaz burada yerine. P bir eşittir a eksi iki çarpı birden ikinin karesi çarpı bir eşittir yirmi beş. Her tarafın karekökünü alalım şöyle.
A eksi iki eşittir.
A eksi iki eşittir beş. A eşittir yedi. Benden neyi sormuş? A'yı sormuş zaten.
Evet.
Sıkıntı yok değil mi? Yani sadece e, birazcık üç boyutlu düşündüğün zaman çok rahat işin içinden çıkarsın.
Şurada negatif de olmuyor mu? A eksi iki eşittir eksi beş.
Süper. X sıfırdan büyük değerler diyor ya.
Evet.
Biz pozitif olarak aldık bunu.
Tamamdır.
Diyor ki n büyük eşittir iki olmak üzere derecesi n olan polinomlar n artı bir kenarlı çokgenler ile aşağıdaki gibi gösterilmektedir. Şimdi bak diyor ki mesela bir üçgen verilmiş. Üçgen ax kare artı bx artı c, yani üç kenarı var, polinom ikinci dereceden.
Evet, ok yönünde ilerliyor.
Ok yönünde de katsayıları işaretlemiş. Mesela bu bir dörtgen, dört kenarı var. O zaman polinom üçüncü dereceden olması lazım.
Evet.
A, B, C, D.
Doğrudur.
Doğru mu? Şimdi bu, bu kaçgen bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altıgen.
altı.
O zaman beşinci dereceden olacak. Yani ben bunu şöyle yazabilir miyim? Ax üzeri beş artı bx üzeri dört artı cx küp artı dx kare artı ex artı f.
F.
Şimdi bak abi. Başlayalım. A'sı eksi bir. Değil mi? Buradan başlıyorsun.
B'si sıfır.
B'si sıfır, C'si bir, D'si sıfır, E'si eksi bir, F'si ikidir.
iki.
Değil mi? Sıkıntı yok.
Hı hı.
Şimdi o zaman polinom Px polinomu şöyle mi olacak?
Eksi x üzeri beş.
Eksi x üzeri beş bu gitti.
Ç x.
Artı x küp şu da gitti. Eksi x artı iki.
Evet.
Değil mi? X artı bir ile bölümünden kalan, yani x yerine eksi bir yazıyorduk.
sıfır eşitliyoruz.
sıfıra eşitliyorduk.
X eşittir eksi bir.
X eşittir eksi bir. Hangi polinom? Px'in. Yani P eksi biri soruyor bu adam bizden. Değil mi?
Evet.
X gördüğün yere eksi bir yaz. P eksi bir eşittir. Eksi bir üzeri beş eksi beş. Bir eksi de başında var. Artı bir. Eksi bir. Eksi eksi.
Artı bir.
Artı bir. Artı iki. Şunlar birbirlerini götürdüler. üçtür diyeceksin kalanın.
Evet.
Güzel. Devam.
X büyüktür bir olmak üzere ayrıt uzunlukları x eksi bir falan filan bir prizma vermiş dikdörtgenler. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi bak.
Yani soruya baksam polinom sorusu mu değil mi bir düşünürdüm.
Aynen öyle. Üç boyutlu cisim var, bir de cisim köşegeni var içinde değil mi?
Evet.
Tek tek bakalım hangisinde ne sağlanıyor sağlanmıyor görelim. Diyor ki G B ifadesi bir polinom belirtir diyor. Şimdi G B ifadesine şuradan şuraya olan uzaklık.
Evet, cisim köşegeni.
Aynen öyle. Şimdi ben burada G B ifadesini yani cisim köşegenini nasıl bulabilirim? G B eşittir
Kenarların çarp kareleri.
x eksi birin karesi artı x artı ikinin karesi artı x artı üçün karesinin karekökü.
Karekök.
Şimdi arkadaşlar bu ifade bir tam kare belirtmiyor. Ee, açarsanız eğer mesela açalım mı? X kare eksi iki x artı bir artı x kare artı dört x artı dört artı x kare artı altı x artı dokuz.
dokuz.
Toplarsam bir, iki, üç. üç x kare on artı sekiz x değil mi?
Evet.
dört bir daha beş, dokuz daha on üç olacak.
on üç.
Şunun da karekökü.
dört, on beş olacak. on dört.
Şöyle G B.
Şurası on dört.
Ha, şurası on dört. dokuz, dört, on üç, on dört. Evet şöyle. Kardeşim burada ifade dikkat et bir tam kare değil.
Evet.
Değil mi?
Tam çıkmıyor.
Tam kare olmadığı için bu ifade bir polinom belirtemez. Polinom olabilmesi için x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması gerekiyordu.
Hı.
Cisminin hacmini veren ifadenin x eksi iki ile bölümünden kalan yirmidir. Hacmini bulalım.
Hacmi.
Şöyle yapayım. Vx polinomu diyeyim buna.
Taban alanı çarpı x çarpı
X eksi bir çarpı x artı iki çarpı x artı üç. Bu hacmini veren polinom. Değil mi?
evet.
X eksi iki ile bölümünden kalan yani aynen V ikiyi soruyor diyebiliriz burada.
X eşittir iki ile. Hı hı.
iki yazarsak V iki eşittir bir çarpı dört çarpı beş, o da eşittir yirmi. Doğru mudur? Evet doğrudur.
Evet.
Seçilen herhangi bir yüzün alanını veren polinomun x artı iki ile tam bölünebilme olasılığı bir bölü üç. Evet bak olasılık dedim, senin beynin yandı.
Evet, bir gitti.
Ama bak dikkat et, hiç o kadar kafanı karıştıracak bir şey yok. Neden biliyor musun? Şimdi burada yüzlerin alanını bulalım. Mesela taban alanına bakalım şuraya. Tamam mı? Taban alanı x eksi bir çarpı x artı iki değil mi?
Evet.
Bundan kaç tane var?
Bir de üst, üst taraf var.
Bir burada var, bir de üstte var. İki tane var.
İki tane.
Peki şu yan alana bakalım. Şuraya. Burası da x artı iki çarpı x artı üç.
Çarpı x artı üç.
Şimdi bir burada var, bir de burada var. Karşısında iki tane.
Karşılığı, evet.
Peki bir de şuraya bakalım. Şurası x eksi bir santim değil mi? Burası x eksi bir ise burası da x eksi bir.
Hı hı.
Şu içteki yani şöyle karşılıklı köşe aynen bize bakan yüzüyle tam arkası.
Bize bakan yüzü.
Oranın alanı da x eksi bir çarpı x artı üç.
bir x artı üç.
Bundan da iki tane var. Değil mi?
Şimdi x artı ikiye tam bölünebilecek polinom sayısı iki buradan iki buradan dört tane.
İki tane. Dört.
Tüm polinomların sayısı altı.
Altı.
dört bölü altı. iki bölü üç. İstenilen durum bölü tüm durumdu. iki bölü üç olma olasılığı bir bölü üçtür diyor. Yanlış. Hangileri doğrudur? Yalnız iki doğrudur diyeceksin. Güzel. Devam edelim. Aşağıda bir akarsuyun üzerinde yapılacak olan köprü gösterilmiştir. Köprü her birim uzunluğu için genişliğin karesine eşit değerde beton maliyeti, genişliğe eşit değerde demir maliyeti ve yirmi T L'lik sabit işçilik maliyetiyle yapılmıştır. Şimdi bak. <laughs> Evet, inşaata da girdik.
İnşaat sektörüne giriş yapmak lazım.
Şimdi e, demiş ki örneği okuyalım, daha net anlatacağım. Köprü genişliği üç birim ve köprünün uzunluğu on birim olsun. Bir birim uzunluğundaki köprü için maliyet şu. Olay şu bak. Diyor ki genişliğin karesiyle eşit değerde beton maliyeti var diyor. Değil mi?
Evet. Genişliğe bir değer vereceksin.
Şöyle yapalım. Şu örneği bir açıklayayım. Mesela köprünün genişliği üç birimse bir birim karelik diyoruz ya. Yani bir birimlik için üçün karesi beton maliyeti var.
Evet.
Tamam mı? Şimdi uzunluğu on birim. Şimdi onun içine katmayacağım. Artı genişliği kadar demir maliyeti var. Artı yirmi lira içinde işçilik var her şey için.
İşçilik.
Her genişlik için. E bu şöyle bir birimlik genişlikten, yani bir tıklık genişlikten. Uzunluğu kaç birim bunun?
on birim olsun demiş.
on birim. Çarpı on.
Evet.
Bak burası ne gelir? dokuz, üç, on iki. Şurası yirmi, otuz iki, üç yüz yirmi lira gelir maliyeti. Anladın mı?
Hı hı.
Şimdi ben bunu tabloyla yapacağım, kafana tam oturacak. Köprünün genişliği x birim. Uzunluğunun genişliğinin on katı. Yani genişlik x, uzunluk on x.
on
Şimdi maliyeti bulalım mı? Bak adım adım maliyet bulalım. bir diyelim beton. Önce bir birim için bulalım. Sonra on x birim için bulalım.
on x birim.
Çünkü genişlikten yola çıkacağız. Genişliği x ise beton maliyeti x karedir.
Evet.
Değil mi? Öyle diyor. Demir maliyeti x'tir.
Kendisinin aynısı.
Aynen. Uzunluğu genişliğin on katı. Bunu sağa sonra onla çarpacağım. İşçiliğe bakalım. İşçilik maliyeti de yirmi lira.
yirmi.
Şimdi bu bir birim için. on x birim için şurası on x ile çarpacağım.
on x küp.
on x küp on x kare artı iki yüz x. Bütün bu maliyeti veren ifade benim Px polinomum. Yani o zaman şöyle Px polinomu eşittir. Maliyet toplamı on x küp artı on x kare artı iki yüz x. Değil mi? Diyor ki Px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Yani benden P biri soruyor.
Evet.
Değil mi? bir yazalım. P bir eşittir on artı on artı iki yüz, yani iki yüz yirmidir diyeceksin.
iki yüz yirmi.
Anlaştık değil mi?
Evet.
Devam edelim.
Soruyu iyi anlamak lazım.
Evet, soruyu çok iyi anlamak lazım böyle yerlerde. Verilen bir iplik yumağının uzunluğu derecesi iki, e, baş katsayısı bir olan Px polinomu ile ifade edilmektedir. Yani ben bu cümleyi ilk okuduğum zaman aklıma şey geliyor. Hani direkt böyle ax kare artı bx artı c, yani ikinci dereceden bir polinom geliyor. Ve baş katsayısı da birmiş. Diyor ki iplik x eksi üç santim uzunluğundaki parçalara ayrıldığında sekiz santim ip artıyor. Tamam. X artı bir uzunluğundaki parçalara ayrıldığında sekiz santim ip artıyor. Bak abi, şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela şu baş katsayısı muhabbeti işin içine girmese, sadece şurayı düşün. Derecesi iki diyor ya. Ben şöyle bir şey yazamaz mıyım? Bu polinom x eksi üçe ve x artı bire bölündüğü zaman hep sekiz kalanını veriyor.
Evet.
O zaman ben px polinomunu şöyle yazamaz mıydım? Px eşittir a çarpı x eksi üç çarpı x artı bir artı sekiz.
sekiz.
Çünkü burada p üç de sekize eşit olduğunu söylüyor. P eksi birin de sekize eşit olduğunu söylüyor.
P eksi bir.
Her halükarda üç de yazarsan sekiz, eksi bir de yazarsan sekiz. Baş katsayısı sorun olurdu bana. Ama baş katsayısı ne olan diyor?
bir diyor zaten.
bir olan. Yani demek ki px polinomu x eksi üç çarpı x artı bir artı sekiz polinomuymuş.
Evet.
Değil mi? Bu iplik yumağı x eksi iki santimlik parçalara ayrılırsa ne kadar ip artar? Yani neyi soruyor bu adam benden?
X eksi iki ile bölümünden kalanı soruyor.
İşte bu kadar. Yani ben P ikiyi bulacağım. Bunu soruyor bana.
Evet.
X gördüğüm yere iki yazarsam P iki eşittir. Eksi bir çarpı üç artı sekiz.
sekiz.
Eksi üç artı sekizden beştir diyeceksin.
beş.
Anlaştık. Devam. Yarıçapı R olan bir dairenin alanı falan geç. Ön yüzü kare biçimde olan bir televizyon gösterilmiştir. Televizyonun ekranı kare, açma kapama düğmesi daire biçimindedir.
Hmm.
Değil mi? Şimdi televizyonun ön yüzünün alanı P X, açma kapama düğmesinin alanı Q X polinomudur. Buna göre P X polinomunun Q X polinomuna bölümünden kalan hangisine eşittir? Şimdi bak burada şöyle bir şey yapalım.
Önce şu polinomları bir kurmamız lazım.
Aynen, ön yüzünün alanı P X.
Px
O zaman P X'i yazalım. Ön yüzünün alanı nedir bunun?
kareydi. iki x artı iki birim.
Burası da iki x artı iki.
Evet.
O zaman iki x artı ikinin karesi.
Karesi.
Çünkü kare olduğu için burası da iki x artı iki. Değil mi? Q X polinomuna bakalım.
O da dairenin açma kapama.
Şurada dairenin açma kapamanın alanından bahsediyor.
Px kare.
Pi çarpı x kare. Bunun buna bölümünden kalanı e, şeyini sormuş.
Kalan
Kalanı sormuş. Evet. Bunu bir açalım. dört x kare değil mi?
sekiz x artı dört.
Artı sekiz x artı dört. Bölelim bunu birbirine. dört x kare artı sekiz x artı dört bölü pi x kare.
Şimdi burada şöyle bir ince bir nokta var. Dostum px kare, hocam ben bunu dörde nasıl çevireyim diye düşünüyorsun. Öyle bir şeyle çarp ki pi gitsin, yerine dört gelsin.
Hı hı.
Ben bunu neyle çarpabilirim o zaman burayı? En iyi mantıklı dört bölü pi ile çarpmak.
dört bölü pi.
Çarparsam pi'ler gider, dört kalır.
Evet.
dört bölü pi ile çarparsam burayı dört x kare gelir. İşaretlerini değiştir, taraf tarafa topla, bunlar gider. sekiz x artı dörttür.
Kalan. Daha da bölemeyiz zaten.
Bu kalanı. Daha gitmez. Derecesi küçük oldu. Değil mi? Şimdi diyor ki buna göre diyor px polinom bölümünden hangisine eşittir? Açma kapama düğmesinin çevresi. Bu pi'li olması demek olmaz.
Gitti.
Açma kapamanın alanı olamaz. Pi'li olmaz.
Daire olduğu için pi ile olması lazım.
Aynı. Ekranın çevresine bakalım. Burada iki x artı bir, ekran da kareydi.
iki x artı.
Toplarsak dört x artı ikinin iki katı sekiz x artı dört. İşte bu ekranın çevresi.
Evet.
Evet, ekranın çevresidir diyebiliriz.
Doğru.
Sıkıntı yok değil mi? Anlaştık. Burada bir şey daha yapabilirsin de çok kısa ondan bahsedeyim.
Şuradaki ifadeyi direkt sıfıra eşitleseydik bölüm olarak.
Evet, px kare eşittir sıfır yapsaydık kalanı soruyor ya. X kare gördüğün yere her tarafı pi'ye bölsen sıfır olmaz mı?
Evet.
Burada x kare gördüğün yere sıfır yazsaydın da sekiz x artı dördü bulabilirdin.
Yine kalanı verir.
Aynen, ama sen yine de böl. Devam edelim.
Ben yine de böleyim.
Murat iki x küp eksi x artı on iki birim uzunluğundaki bir teli aralarında x artı iki birimi uzaklık olan iki çivi etrafında saracak. Murat bir ucu soldaki çiviye taktıktan sonra teli diğer çiviye taşıyacak ve etrafından geçirip sonra tekrar falan filan. Lan Murat ne uğraşıyorsun Murat? <laughs> Bak şimdi. Burada şöyle bir şey var. Murat'ın elinde bir miktar tel var. Murat'a rahatlık batmış, tutmuş iki çivi arasında bu teli dolaştırmış.
Dolamış durum.
Aynen. Şimdi bu iki tane çivi düşün burada. Teli buradan başlatıyor, getiriyor. Bunun etrafından geçiriyor, getiriyor, bunun etrafından geçiriyor. Yalnız burada çok önemli bir detay var. Soruya dikkatli bakarsanız diyor ki Murat bir ucunu soldaki çiviye taktıktan sonra teli diğer çiviye taşıyacak ve etrafından geçirip tekrar soldaki çiviye taşıyacak. Onun da etrafından geçirip ikinci tur, tur tel sarımıma başlayacak. Şimdi bak.
Yani bir tur dediği şey bu telden başlıyorsa tekrar bu tele gelecek yani.
Aynen öyle. Bu çok önemli. Yani ben şu tane iki tane çivi düşün şöyle. Buradan buraya gelişim bir tur değil.
Evet.
Ben buradan buraya geleceğim. Tekrar buradan buraya geri döneceğim.
Tekrar
O zaman bir tur olmuş oluyor. Anladık değil mi? Bak şimdi diyor ki e, tüm turlarda bu türden fazla kullanılan tel uzunluklarının toplamı x. Şimdi fazla tel ne demek? Tel sarısma esnasında iki çivi arasında mesafeyi aldırmadan başka çiviler falan filan.
çivilerin Üzerindeki.
Aynen. Şimdi bu bir çivi düşün. Mesela ben böyle tel gibi ben bunu böyle sardım. Şuradan göstereyim. Tel gibi sardım. Şurası var ya bak, burası fazladan giden tel kısmı. Anladın değil mi? Ondan bahsediyor. Ve şimdi diyor ki toplamı x birimmiş. Yani bu sarma işleminin tamamını yaptığı zaman x birimlik tel boşa gitmiş.
Evet.
Doğru mu? O zaman asıl olan, yani şu ortada gördüğüm telin uzunluğu toplam telden iki x küp eksi x artı on ikiden şu x'i çıkarttım.
X fazla o zaman.
Anladık değil mi? Yani ne olacak? iki x küp eksi iki x artı on iki olacak.
on iki.
Bu toplam şu ortada gördüğüm tel. Kaç tur tel yapmıştır? Şimdi sazan hemen getirir bunu x artı ikiye böler. Abicim bak ne dedik? Bir gidecek bir gelecek. X artı iki gitti. Şöyle geldi x artı iki. X artı iki de geri döndü.
iki x artı dört.
iki x artı dört birimlik bir tel kullanımı oldu. O zaman ben bunu iki x küp eksi iki x artı on ikiyi iki x artı dörde böleceğim. Değil mi? Diyor ki kaç tur dediği için ben bana burada aslında bölen polinomunu soruyor. Bölümü soruyor. Şimdi ben burayı o zaman x kare ile çarpayım. iki x küp artı dört x kare. İşaretlerini değiştirdim. Taraf tarafa topladım. Bunlar gitti. Eksi dört x kare eksi iki x geldi.
Eksi dört x kare.
Değil mi? Tekrar burayı eksi iki x ile çarpalım.
Eksi iki x.
Eksi dört x kare eksi sekiz x oldu. İşaretlerini değiştirip taraf tarafa toplarsak bunlar gitti.
altı x.
altı x artı on iki oldu. Değil mi? Artı üç ile çarpalım. altı x artı on iki. İşaretlerini değiştir. Taraf tarafa topla. Şunlar gitti ve sıfır kaldı. O zaman x kare eksi iki x artı üç tur tel sarılmıştır.
Evet.
X kare eksi iki x artı üç tur. Adana'da mevcut. Anlaştık değil mi? Sıkıntı yok. Ee, bu yeni nesillere dikkat et. P D F'leri altta, kafana bir şey takılırsa direkt yorumlara sor. Anlaştık. Kendine dikkat et. Görüşürüz.